Evet, Zeytinlik City'den farklı galibiyet. Geçtiğimiz haftadan biraz daha az oldu ama farklı galibiyet oldu. Tebrik ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Gerideydiniz.
Evet.
Sonrasında maçı çevirdiniz.
Müthiş geri dönüş.
Güzel de goller oldu.
Evet. Bizim kaderimiz bu ya. Biz böyleyiz. Ya biz buraya sponsor için girdik. Amacımız o, hani zaten şampiyonluk hani en büyük adaylarından biri biziz. Amacımız sponsorluk. Buradan herkes duyurulur.
Tamam. Evet. Senden alalım görüşlerini.
Ne kadar geriye düşsek de kazanmayı bildik, takım olmayı bildik. Bu bence çok önemli.
En önemlisi o.
Bu her şeyin ötesinde. Öncelikle bu turnuvaya sponsor için girdik.
Hadi bakalım.
Sponsor arıyoruz.
<laughs> Evet, sponsor arayışı devam ediyor. Evet, Zeytinlik City'nin sponsor arayışını duyuruyoruz buradan arkadaşlar.
Karşıtı.
Evet.
Evet. Biz de buraya sponsor için geldik. <laughs> Tekrar ben de söylemiş olayım. Çok
Biraz maçı anlatın arkadaşlar. Güzel maçta geriye düştünüz.
geriye düştük.
Sonradan farkı buldunuz.
Evet.
Bir fark öndeyken karşı takım gerçekten önemli gol fırsatlarını kaçırdı aslında bakarsanız.
Kalecimiz, kalecimiz.
Evet, kalecinin faktörü büyük.
Bütün kaderimiz kalecinin elindeydi. O da orada, teşekkür ediyoruz onun emeğine. Teşekkür ediyoruz bütün takım arkadaşlarıma.
Evet. Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Tebrik ederiz.
Evet, başarılar diliyoruz diğer maçlarda. Sağ olun.